Midene iyi gelir. Ama yine de bir doktor görse.
Zehra haklı abi.
Bence de Ömerciğim. Yani bir doktor görse hiç fena olmaz.
Beni dinlemiyor. Belki siz ikna edebilirsiniz.
Tamam. Yani kendimi kötü hissedersem giderim.
Hanımlar. Ömer, bugün gelecek misin şirkete?
Bugün gitmesen.
Kıyamam ayol. Ay derler ya gelin kaynana toprağından diye. Sen de az evhamlı değilsin su damlası. <laughs>
Tamam. Bugün evde çalışırım o zaman.
Ay gerçi kız da haklı be Ömerciğim yani. O kadar şey atlattı, o kadar şey yaşadı. Gözünün önünden ayırmak istemiyor. Ay benim iki numaralı da böyle hastalandığı zaman sabaha kadar başından ayrılmazdım yani. Normal.
O zaman çalışma odasına geçelim. Dün de konuşamadık.
E ama daha çayım bitmemiş.
Demir Amerika'ya varmış. Öğleden sonra Bill'le görüşeceklermiş.
Şu kazayla kim ilgileniyor Ömer?
Neden sordun?
Çünkü ben bunun kaza olduğunu düşünmüyorum. Yani bu tarz uçaklarda kaza ihtimali sıfıra yakın.
Olabilir. Araştırmanın sonucu çıkınca
Ömer.
sigorta şirketinden haber var mı?
Rapor çıkmış. Buraya göndermelerini istedim.
Demek çıkmış. Güzel.
Ben şirkete geçiyorum. Demir'e atmam gereken mailler var. Öğleden sonra da telekonferansa katılacağım toplantılara. Ha, bu arada diğer konuyu da sonra konuşuruz.
Tamam, konuşuruz Mert, görüşürüz.
Ben de çıkayım, rapor gelince getiririm.